31 bir çekiyor. Um, can I help you? Sapığa bak. This is Sapık orospu çocuğu. Kapını kilitle kızım. Kapını kilitle kapını. <laughs> ah! Hamına kodumun nereden geldin sen lan? Oh, there, Kapıda biri var. Oh, <laughs> Çok komik sik kafası. Funny. Altıma sıçtım lan burada. Oh, that was just my phone playing an audio. Hadi çık bakayım. Like he spent quite some time planning. Git Allah'ın telefonuna inanmıyorum. Yes, it was so worth it. Anyways, I got a suggestion on something we can do tonight. Ne film mi izleyeceğiz? Sure. It better make up for all of this. Ne? I was thinking, what if we? Abi be Tan, Mecizir Tan. tonight ilia we'd have the